Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann ve Helmann Cigars her zamanki gibi karşınızda. Bugün Puro'dan ziyade çok güzel bir viski. Aslında viski kokteyli mi desem daha iyi olur. Şahane bir şey, Rye. Bugüne kadar hiç denemedik. Bunu sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bir de kafa ütüleme bölümümüz var. Malum klasikleşmiş artık. Orada da bugünlerde biraz canım çok sıkkın. Ama ufak ufak böyle nokta nokta şeylerden burama kadar geldi. Can sıkıntısından bahsedeceğim ve çözümlerinden bahsedeceğim. Keyifli seyirler. Centilmenler Kulübü, Florida'dan selamlar. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Albert Helmann karşınızda. Sevgili centilmenler, önce size bu güzel viskiyi tanıtayım. Slow and Low, yani yavaş ve alçakta. Rock and Rye, yani rock burada demesi rock and roll'dan geliyor. Böyle bir karışım ve rye viskisinden yapılmış çok güzel bir kokteyl. Rye viskisini birazdan açıklayacağım. Önce şişede neler yazıyor? Diyor ki straight rye, yani rye viskisi var içinde. Rock candy, bir şekerleme var. Rock şekerlemesi. Bal var. Aromatic bitters, yani aromalar, böyle acımsı aromalar var. Ve portakal özü gibi bir şey. Bu bir karışım. Rye viskisine gelince biliyorsunuz kaç çeşit viskimiz var? Scotch, İskoç viskisi var, değil mi? Amerikan viskisi var, ona bourbon diyoruz. Japon viskisi var, onları da biraz tanıtmıştık. Bu da tanıtmıştık, sesim böyle çıktı pardon. Bir de rye viskisi var. Rye ile bourbon, Amerikan viskisi. Rye çavdardan yapılıyor.
%51 çavdardan yapılıyor. Diğer arpaya ziyade. Evet, şişesini okumaya devam ediyorum. %84 kanıtlanmış diyor, artık bunun anlamını bilmiyorum. %42 alkol var. 750 mililitre bu şişe. Burada da diyor ki Old Fashion. Hatırlarsınız, size Old Fashion viskisinin kokteylini göstermiştim bir videoda. Burada da diyor ki Old Fashion içkisini, kokteylini bir de bu rye viski ile deneyin. Slow and Low'la deneyin. Onun içine de biliyorsunuz portakal, böyle bir krema koymuştuk, bir şekerleme koymuştuk. O videoyu seyredin, gerçekten çok güzel. Fakat diyor ki bunda her şey hazır. Yalnız diyor bunu buzsuz içmeyin. Buzsuz içmeyin diye tabir var şişede. Onun için biz de klasik içkimize buz katacağız. Bakalım nasıl olacak? Ne diyorsunuz? Açalım mı? Her zamanki gibi burada bir tane emniyeti var. Aa, en sevdiğimizden değil mi? Tıpası var. Güzel sağlam tutalım. Döndürmeli bir kapak. Aslında tıpa da değil. Tıpa mı? <laughs> Şimdi göreceğiz. Bakın. Öyle pap diye bir ses çıkmadı. Ama gördüğünüz gibi plastikten bir mantarımsı tıpası var. Hadi gidelim bardağımızı getirelim bakalım. Aslında bardağımızı sabit tutmak istiyordum. Buzsuz tutmak istiyordum. Fakat zaten birazdan çözülecek. Bir de buzlu için dediği için soğuk olmasını kastediyor. Hem içine buz koyacağız. Çünkü su içinde olan biraz daha koyumsu bir nasıl diyeyim size, kokteyli su ile biraz çözelteceğiz. Yani biraz daha yumuşatacağız. Bunun içerisinde karışım var. Yani tam bir viski yok. Buzla içilmesi gerekiyor. Ama öncelikle size bunun renklerini göstereceğim ve kokusunu göstereceğim. Biliyorsunuz rakı içince önce rakı konur, sonra buz konur. Ama diğer tüm içkiler önce buz konur, sonra içki konur. Çünkü rakı öteki türlü kesilir. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bunda da sonradan buzu koyacağım için size böyle bir açıklama yapmak istedim. Aman abi çok koydun, az koydun. Bakalım. Gördüğünüz gibi koyu, bayağı koyu bir altın rengi var. Gerçekten ben aslında buradan bile gördüğümde, belki siz de görüyorsunuz, bir karışım, yani çok yoğun bir içki olduğunu gözle görebiliyorum. Hadi gelin koklayalım.
Evet. Klasik viski, elma, armut, bal, biraz işte biberimsi. Tabii ki burada genelde böyle bir narenciye tadı hafif olur. Tarçın vesaire. İlk defa içiyorum, yanlış anlamayın. Tarçın da var ama dediğim gibi şişesinde de yazdığı üzere bu bir kokteyl olduğu için kesinlikle bir fazla portakal aroması var. Evet. Önce buzsuz içmeyin demesine rağmen asiliğimizi yapacağız ve buzsuz içeceğim. Daha sonra buzla içilmesinin farkını anlatacağım. Önce bir yoğun çözüntüyü bir içelim. Evet arkadaşlar, çok şekerli, acayip bir portakal patlaması var içeride ve yoğunluğu da yani su gibi değil de biraz daha böyle çorba karışımı gibi bir şey. Bunu kesinlikle sade içemezsiniz. Çok tatlı gelir. Hadi gelin buz koyalım. Değerli centilmen, bir buz koyacaktım. Baktım ki yetmeyecek. Küçük oldukları için iki tane buz koydum. On the rocks yapmış olduk. Değil mi? Evet, biraz buzun erimesini ve suyun aromaları açığa çıkarması için bekliyorum. Şöyle biraz swirl dediğimiz bir döndürme hareketi yapıp havayı içine alıp aromaları açığa çıkartıp suyun eriyerek çözeltiyi biraz yumuşatması için bekliyorum. Herhalde 30 saniye yeterlidir. Şimdi tadına bakalım. Şimdi aşırı bir tat yok. Portakal aromaları normal düzey, rahatsız etmeyecek şekilde sanki arka planda bir portakal kabuğu sıkılmış gibi bir tat var. Zaten ne demiştik? Hatırlarsınız Old Fashioned kokteylinde de portakalın kabuğunu sıkıyorduk. O videoyu bir daha seyredebilirsiniz. Gerçekten güzel bir kokteyl. Böyle güzel bir yemekten sonra arkadaşlarla ateş etrafında veya kendinizle, bir sevdiğinizle bir film seyrederken şöyle bir kadeh alabilirsiniz. Aynı zamanda ağır yemekten sonra da digestive dediğimiz mideyi rahatlatıcı, sindirim sistemini rahatlatıcı bir yemek içkisi, yemek sonrası içkisi olarak düşünebiliriz. Gerçekten.
Gerçekten şahane. Arkadaşlar siz de çılgınlık yapın. Bu güzel içkiyi çok güzel bir çikolatayla süsleyebilirsiniz. <laughs> Bunu içerken biraz kafa ütülemeden bahsedelim mi? Ne diyorsunuz? Hadi bakalım.
Kafa ütüleme.
Değerli centilmenler, barımda duruyorum. Şu anda dükkanımda kimse yok. Gerçekten sakin bir akşam. Salı akşamı olduğu için insanlar fazla dışarı çıkmıyor. Gündüzleri insanlar puro gelip alışverişi yapıyorlar. Golften önce işte ne bileyim seyahate gidenler vesaire vesaire. Allah'a şükür bir hareket oluyor. Ve unutmayın bu yerel bölgede ben bir site gibi adacık bir şeyde yaşıyorum ama burada site kapalı site değil. Sitelerin olduğu bir coğrafi olarak ada bölgesinde yaşıyorum. Buradan çıkmak için tek bir yol var. Tekrar gidiyorsunuz. Bir yerleşim birimi. Sağ olsun burada oturan yaklaşık 50 bin nüfuslu bir adacık diyelim. Bu kısımda da gerçekten dükkanımı bilenler çok seviyorlar. Google'da da hep 5 yıldız alıyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve yerel insanlar bana çok destek oluyor. Böyle bir açıklamayla size bilgi vermek istedim. Çünkü mesajlarınızda soruyorsunuz. Canım sıkkın. Niye canım sıkkın? Vallahi <laughs> ne bileyim işte böyle ufak ufak şeylerden Allah'a bin şükür. Allah'ımıza bin şükrediyoruz. Çalışıyoruz. Sağlığımız, her şey yerinde. Tabii ufak tefek şeyler var. Onları geçiştiriyoruz. Kazancımız işte ne bileyim zengin olmadık henüz ama işler yürüdükçe, çark döndükçe benim hiçbir problemim yok. Zaten şu kadarcık bir avuç midemiz var. Oraya bir yemek soktuk mu, bir tas yemek soktuk mu ben herkesten mutluyum. Allah'a şükür sevenlerimiz var, sağlığımız var, işimiz var. Gelip gidiyoruz. Fakat hepinizin bildiği gibi bazen canımız gerçekten çok sıkılıyor. Yani sıkılır. Çünkü çok komplike, çok böyle birbirine bağlı ufak ufak zincirlerden yapılmış bir hayat üzerinde yaşıyoruz. O zincirlerden bir tanesi kopunca zayıf halkadan gerçekten etkileniyoruz. Yani şurada bir floresan ampul var. Görüyorsunuz burada değil mi? Şu floresan ampuller, şunlar da aynadan görüyorsunuz. Bir tanesi bozuldu dükkanda. Ben yüksek olduğu için fazla çıkamıyorum.
Merdivenle çıktım, ampullerini değiştirdim. Biliyorsunuz onun bir balast diye bir şeyi var. Büyük bir ihtimalle onunla. Çok değiştirdim, çok. Fakat çok yüksekte olduğu için başım dönüyor. Dedim ki burada dükkanın olduğu plazadan, yönetimden bir yardım rica edeyim. Alt tarafı buranın bir elektrikçisi var. Gelecek, balastını değiştirecek, yüksek olduğu için bir merdiveni var yüksek, güvenli. Abi bu iş için balasta, yani 10 kuruşluk balasta 45 dolar. 1 saatlik işçilik alıyorlar 70 dolar. Diyorum yani 5 dakika için 1 saati tam mı alacaksın? Evet. Bunun gibi bir sürü ufak tefek saçma sapan şeyler. Yok oradan daha ne anlatayım size? Yani ufak ufak şeylerle beyninizi yemek istemiyorum. Amerika'da özellikle bir şeye, bir kuruma veya bir kişiden bir şey rica ediyorsanız, bir şeye ihtiyacınız varsa, onu hakkınız bile olsa, bankada paranız bile olsa onu almak gerçekten büyük dert. Yani size devamlı prosedürler çıkarıyorlar. Onu yap, bunu yap. Efendim bir yere gidiyorsunuz biliyorsunuz, fizik tedavi görüyorum kazalardan dolayı. Tam gidiyorum zar zor 9.30'dakine yetişmişim. Aa, doktor bugün yok, size söylemediler mi? Orada <laughs> elinin tersiyle birisine çakasım var ama tabii ki yapmıyoruz. Hemen ondan geriye sayıyoruz. Efendim o kırıldı, bu çatladı, misafirlerim vardı. Türk Hava Yolları eskiden Amerika uçuşlarında 2 bavul hakkı veriyordu. Bir de bagaj uçak içinde müsaade ediyordu. Onu bir tanesi kestiler. Amaç ne biliyor musunuz? Amaç hizmet falan değil. İkinci valizi alırsan bilmem kaç para ödeyeceksin. Onu da bilmiyorum ya. İnsanlara böyle bir sinir bozukluğu yapıyorlar. Şimdi ne oluyor? Benim de sevdiklerime buradan göndermek istediğim bir şeyler vardı. Eskiden iki bavulla gelen, aa yerimiz var buyur koy falan filan diyorlar. Şimdi adamların zar zor kendi eşyalarını koyuyorlar. Kendi akrabalarına, tanıdıklarına hediye almak istiyorlar. Zaten bir bavul yetmiyor. İkinci bavul paralı olduğu için. Benim de burada göndermek istediğim şeyler var. Hadi bu da sinir bozukluğu. Birisine bir şey rica ediyorsun. Yapacağım diye sallıyor, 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 sallıyor. Salladı. Mesela bir işim vardı. Eylül, Ekim'de bitmesi gerekiyordu. O kişi <laughs> belki seyrediyordur. Çok seviyorum kendisini ama hadi kurbanım, hadi canım benim, hadi güzelim. Abi ona bakacağız, bunu yapacağız, bu gelecek, bu gitti falan filan. Öyle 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 6 ay sonra bana 2 gün önce yaptım diyor. Kardeşim 6 ay önce benim ihtiyacım vardı ona. Şimdi yaptın ne?
Sağ olasın da yani bana çektirdiklerin, bana verdiğin zararlar vesaire vesaire buraya kadar. Hadi diyorsun sus, aman kötü bir şey söyleme, aman kötü olma. İnsanlara <laughs> işte model olmaya çalışıyoruz, insanlara güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunun dışında Amerika'da yaşadığım için burada Allah'a bin şükür. Yani yaya geçidinde kimse sizin üzerinize sürmüyor Türkiye'deki gibi. Veya ne bileyim bir şey olunca böyle bir kapışmaca falan filan yok. Bir sıra var, düzenek var. Türkiye'de duyuyoruz hastanede doktora gitmek için tanıdık sokuyorlar bilmem ne. Bunlar Allah'a bin şükürler Amerika'da yok arkadaşlar. Çünkü buna hırsızlık. Para çalmıyorsunuz ama başkasının hayatından zamanını çalıyorsunuz. Yani doktora gitmek için birisinin önüne sıraya geçmek. Rüşvet vermek. Yani bazen diyorsun ki yanlış anlamayın. Keşke rüşvet olsa da vereyim, kurtulayım, yapayım. Ama sonuçta her şey hakkaniyetli vesaire. Ama sizi çok bekletiyorlar. Burada bir şeylerim var. Bir şeyler yenilenmesi gerekiyor. Lisanslarla ilgili. Onu yapana kadar, son ana kadar size getirttiriyorlar, bekletiyorlar. Sigorta işleri var. Sigorta işleri de uzun işler. Onu yap, bunu yap, bunu imzala, bunu şey yap. Artık daha kaç defa dolduracaksın? Doktora gidiyorsun, her gittiğinde bir daha doldur. Alerjilerini, bilmem nelerini. Daha başka anlatacağım çok şey var da kafanızı ütülemek, gerçek anlamda ütülemek istemiyorum. Ufak ufak şeyler var. Yani genel bir probleminiz olmasa bile işte ne bileyim bazen kaldırımda yürüyorsunuz, ayağınız takılıyor. Ayağınız, benim bir arkadaşım vardı Ömer. Uzun zamandır konuşmadık. Valla terlikle bir yerde, sahilde bir yerde gidiyorduk. Motosikletlerle bir tura gitmiştik. Terliklerle takılıyoruz. Aramızda kakarak ikili gülüyoruz. Kaldırımın bir tanesi şöyle bir demir çıkmış. Çocuk zavallı baş parmağını bir geçirdi. Tırnak birdenbire kanamaya başladı falan. Hayda git hastaneye. Neyse böyle şeyler oluyor. Can sıkıntısı çok oluyor. Bu bir şeyden dolayı moraliniz bozuluyor. Diğer şeyler böyle hep üçlü gelir değil mi? Hep böyle sırayla gelir. Büyük şeyler olmasın da küçük şeyler olsun, halledilebilir şeyler olsun diye kendimizi avutuyoruz. Müsaadenizle bir yudum alayım. Herkesin hayat mücadelesi var değil mi? Sizler de öyle. Toplu ulaşımda haldır hıldır huldur huldur gidiyorsunuz. Bir toplu taşıma aracına binmeye çalışıyorsunuz. Milletin pis nefesi. İşte sabah geliyorsunuz. Bir arkadaşım anlattı yine İstanbul'da. Saat 4'te yola çıkıyorlar. 7'de başlayan mesaiye gitmek için. 40 dakika önceden gidiyorlar ki şeye kalmasınlar diye, trafiğe kalmasınlar diye. O da ayrı bir çılgınlık.
Böyle bin tane şey ufak ufak üzerinize geliyor ve yaşamanız ve sürdürmeniz gereken bir hayat mücadelesi var. İşte bunlar karşısında ne yapacaksınız? Elinizde olmayan şeyler var. Sizden daha büyük güçlerin size sundukları böyle fakir çözümler ve akılsız da olan çözümler var. Onları değiştiremiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Her zaman her şeyin de bir kavgasını mı yapacaksınız? Her şeyin böyle derdi var değil mi? Fakat ben şunu yapıyorum. Bir defter alıyorum. O deftere problemlerimi yazıyorum. İşte sigortadan şu kağıt imzalanacak. Ampul değiştirmek için bir şey alınacak. Efendim duvarda bir yerde çizik oldu. Oraya bir tane macun al. Şu bozuldu. Şunun ödemesini yap. Böyle bir liste yaptıktan sonra, bu da benim öğrendiğim çok güzel bir sistem. Problem çözmek. Yani problemi bir bütün kavunu veya karpuzu yiyebilir misiniz? Hayır. Onu dilimlemeniz lazım. Dilimleyince o tadına doyulmaz. Problemleri de yine bu şekilde çözmeniz lazım arkadaşlar. Ufak lokmalara bölmeniz lazım. Öncelikle kategoriye ayıracaksınız. Çok acil olanlar, orta acil olanlar ve biraz bekleyebilecek şeyler. Mesela sigorta kağıtlarını hemen imzalayıp göndermem lazım. Ona bir 5 dakika, 10 dakika ayırmam lazım. Ampul derseniz ampul dükkanın girişinde. Durun göstereyim. Ahan da şu tam girişte. O kadar rahatsız ediyor ki çünkü girişin güzelliğini bozuyor. Orada bir sürü resimler var vesaire. Ama ampul belki birkaç gün bekleyebilir. Öncelikle ödemeler, imzalamalar falan filan. Eğer canınızı tehlikeye sokan bir şey varsa, ne bileyim bir kırık cam vesaire, o tür tamirleri de ilk aşamaya koymanız lazım. Bu bir hayat tecrübesi, hayat mücadelesi. Sadece insanlarda veya bende var diye düşünmeyin. İnanın bir doğada 3000 metre yukarıda uçan kartalın bile yine bir derdi var. Biliyorsunuz 40 yıldan sonra gagalarını vura vura yenilemeleri lazım pençelerini de beraber, yoksa ölürler. Av için bütün gün uçmaları lazım. Bir tane av bulacaklar, dalacaklar, av yakalamaları lazım. Aslanlar da öyle, kaplumbağalar da öyle. Herkes öyle. Bütün dünyadaki bütün canlılar bir hayat mücadelesi içinde. Bu yaratılışımız böyle.
Onlar canları için savaşıyor. Biz de para için savaşıyoruz. İyi ki para için savaşıyoruz. Çünkü düşünsenize bir insanın bir insanı yemeye çalıştığını, onun üzerine gelmek için eskiden tabii tarihte falan olmuş. Ama para daha bir modern, daha bir anlaşılabilir bir şey. Bazen de düşünüyorsunuz. Yani niye bu kadar her şey pahalı kardeşim, yazık değil mi? Çoluğa çocuğa vesaire vesaire. İşte bunlar bizim çözemeyeceğimiz şeyler. Bizim üstün liderlerimizin çözebileceği şeyler. Onlar da çözmüyorlar. Çünkü güçleri ellerinde tutmak istiyorlar. Bu kadar basit. Bu durumun dini felsefesini vesaire bile düşündüm. Yani niye yaratan Tanrı bizi böyle yaratmış? Bazı felsefi düşünceler okuyorum internette genellikle. Ama böyle uyduruk kitaplardan değil, böyle sağlam kaynaklardan kimse buna bir şey çözüm bulamıyor. Aslında insanın bir mücadeleden oluştuğu için. Yani insanlar çok rahat olunca saçma sapan şeyler yaparlar değil mi? Mesela düşünün, çok büyük iş adamları tırnaklarıyla bir yere gelmişler ama ondan sonraki nesil çok rahat büyüdükleri için böyle hizmetçilerle, uşaklarla vesaire vesaire, onlar artık paranın umurunda değil. Adam zamanında belki kuruşları toplayarak bir şey yemiştir ama çocukları o kuruşları böyle atıyorlar. İşte belki de hayat bize bunu, mücadeleyi aşılamak istiyor. Hayatta kalabilmek için. Yoksa sadece paraya güvenerek veya başka bir şeye güvenerek aklımızı ve el becerilerimizi geliştiremeyiz. Can sıkıntısıyla ne alakası var derseniz, işte canınız sıkıldığı zaman sizin canınızı sıkan şeyleri, inanın büyük bir terapi. Ben kendim yapıyorum yıllardır. Kağıda dökün. Beyin fırtınası size nasıl yapılır öğretmiştim. O beyin fırtınasındaki tüm maddeleri teker teker öncelik sırasına göre hallettiğiniz zaman bir de bakacaksınız ki 2-3 hafta, belki bir ay sonra, bilmiyorum. Belki de birkaç gün. Bir bakacaksınız ki vay be, bu listedeki her şeyi yaptım. Helal olsun bana diyeceksiniz. Böyle bir güzel ruhi mutluluk yaşayacaksınız. Rahatlık yaşayacaksınız. Belki de bize birileri ders vermek istiyor. Bu dersleri öğrenmemiz şart. Hayat bir mücadele. Bilmem anlatabildim mi? Viskimize devam ediyoruz.
Gerçekten portakal viskiye mükemmel bir tat kattı. Bu kadar. Ne diyelim? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu güzel mesajlarınızı da takip ediyorum. Herkese kalp ve küçük mesaj yazmaya çalışıyorum. Sevginizden dolayı gerçekten çok mutluyum. Ben de sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Hepinizi teker teker tanımasam da sağ olun, var olun. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler. Birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma.